Herkese yeni bir videodan selam canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, bizler çok şükür iyi diyelim, iyi olalım. Yani ee, bugün günlerden salı ve ben birazdan markete gitmem lazım. Çünkü evde gerçekten hiçbir şey yok. Hani fazla bir şey alamayacağım ama yine de en ihtiyaçlarını alayım dedim. Öyle açılışta, açılışı da yapmak istedim. Şimdi hemen e, hızlıca bir üzerimi değiştireyim. Ondan sonra çıkalım. Saçlarımı da hemen bağlamak istiyorum. Çünkü bugün hava gerçekten çok sıcak. E, yirmi yedi derece gösteriyor. E, böyle güne başladık. Sizi de yine e, alacağım günüme. Yani sizi de dahil edeceğim bugünüme. Bu arada e, iki tane mi? Evet, iki tane kargom geldi. Onları da açarız hep birlikte. Öyle, hadi bakalım o zaman iş başına, gün başlasın. Çıktık, markete gidiyoruz. Hava gerçekten bayağı sıcakmış. Ve bu arada evden çıkmadan bir kriz geçirildi Zeyd Mirza. Öyle bir ağladı ki kolcuğunu giymek istedi. E çocuk alışmış, hep hep giyiyordu yani soğuk havalarda. Ve bu sefer hani ben ona anlatmaya çalıştım, dışarı sıcak, giymene gerek yok gibisine. İlk başta bir anlamadı. Yani sanırım bir on beş dakika ikna etmeye çalıştım, öyle çıkabildik. <laughs> Çok şükür ikna oldu tişörtten çıkmaya, Allah'ım. Vallahi öyle ağladı ki. Şimdi gidelim hemen ufak tefek eksikleri alayım. Zaten her şeyi bugün ben alamam. Alta sığdığı kadar alıyorum genelde. Yeter bize hafta sonuna kadar. Şöyle geldik. Başladım alışverişe. Evde zaten detaylı gösteririm. Bunu da buraya sıkıştırdım valla. Ee, tost ekmek alacağım. Şöyle tahıllı Zeyd Mirza için. Genelde çorba yapınca içine koyuyorum. Ama bunların tarihi geçmek üzere. yirmi yedisi diyor. Alttan bir tane alsak. Dur anneciğim. Çünkü hemen bitmiyor haliyle. O yüzden tarihi geçmesin. Kız hepsi aynı bunların. Hep yirmi yedisi.
Canlar eve geldik. Hemen size aldıklarımı göstereyim. Bu arada gelir gelmez Zeyd Mirza uyudu. Öyle uykusuna uyudu. Saat üç zaten. Ee, şöyle şey aldım. Milchschnitte aldım. Süt dilimi. Sonra taze sıkılmış portakal suyu e, kahvaltı için. E, kornişon turşu aldım. Biraz muz aldım. Yoğurt aldım. Sonra bebek karpuz aldım. Böyle baby watermelon. Acı güzel oluyor gerçekten. Böyle kaşıkla yiyorum hep bu küçükleri. Sonra en sevdiğim ekmeğe sürülen domates fesleğenli. Ee, neydi kız? Ee, ay şu an beynim yandı. Vallahi beynim yandı. <laughs> En yani gerçekten bildiğim şeyi şu an nasıl unutabiliyorum onu anlamadım. Cidden aklıma gelmiyor şu an. Neyse. Aa, yaban mersini. Kız Allah seni ne yapmasın Rümeysa. <laughs> Şunları da gördüm ya. Ee, şöyle atıştırmalık aldım Zeyde sağlıklı. Ee, elma aldım. Ee, mantar. Sonra iki tane şöyle müsli aldım arkadaşlar. Yumurta aldım böyle on beşli. Sonra ekmek aldım. Peynir aldım. E, tost ekmeği, spagetti aldım. Şöyle pamuklarım e, bitmişti. Makyaj silmek için, yüzümü temizlemek için. Bundan aldım. üç tane de süt aldım. iki tane şöyle, bir tane de e, az yağlı. Bir de Küchenrolle ve tuvalet kağıdı. Bu alışverişime de elli euro verdim arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi pek bir şey almadım. Çünkü sadece bebek arabasına sığdığı kadarını koydum. Çünkü büyük bir alışveriş değildi. Ona genelde Akif'le gidiyorum. O yüzden şu anlık ihtiyaçlar süt ve yumurtaydı zaten ve birkaç meyve Zeyd'e vermek için. Bu şekilde şimdi ben bunları hemen kaldıracağım. Canlar şöyle e, Mango'dan bir paketim var. Bir tane de ay adresim gözüktü kız, Amazon'dan. Ee, ilk başta bunu açalım. Bu ne biliyor musunuz? Durun nasıl açacağım. Ee, kendime ricinus yağı aldım. Ama şu an ricinus'un Türkçesini gerçekten bilmiyorum. Ee, hemen gösteriyorum. Açabilirsem. O kadar sıkı tutturmuşlar ki. Ay elim yapıştı kız, bu yapışkan nasıl yapışıyor? İki tane farklı e, yağ sipariş verdim. Aa, ama sadece bir tanesi gelmiş. Arkadaşlar sadece bir tanesi gelmiş. Diğeri de gelir herhalde. Durun bir önce ben çıkartayım. Bu arada beni görüyorsunuz inşallah.
Şöyle bir, ay bu niye böyle karışık kız? Şöyle bir set aldım. Bakın durun, ismi yani bilmiyorum da markası bu. Gördüğünüz gibi Ricinus yağı ve ben bunu e, saçlarım, kaşlarım ve kirpiklerim için aldım. En çok saçlarım için aslında. Çünkü bu yağ gerçekten, yani ben bunu aslında senelerdir biliyorum ama hiç denemedim yani. Sanırım bir ara evlenmeden yapıyordum ve çok faydasını gördüm diye hatırlıyorum ama sonra bir daha nedense almadım. Bu sefer tekrar başlayayım dedim. Biliyorsunuz saçlarımı. Yani bu böyle saçlarınızı hani daha böyle e, tekrar uzatıyor. Yani saçlarınız uzuyor, gür çıkıyor veya ne bileyim bu kaşlarınızda hani e, eksik yerler varsa oralardaki tüyleri tekrar çıkartıyor. Yani çok mucize bir yağ. O yüzden tekrardan aldım. Bu sefer başka markayı tercih ettim. Şöyle size göstereyim. Ben bunu bugünden itibaren başlayacağım. Hem saç diplerime hem de kirpiklerime. Bu böyle bir set olduğu için içerisinde şöyle bir aplikatör de var. Hani bunun içine yağ boşaltıp e, şey yapabilirsiniz, hani kullanabilirsiniz. Hem kaş için hem de kirpik için bu fırça zaten. E, aynen. Öbür pipetiyle de zaten şey yaparım. Saç diplerimi uygularım. Bu da kaş ve kirpik için dolduracağım bunu. Sonra içinden şöyle bir şey daha çıktı. Bu da sprey ucu. Yani böyle fıs fıs. Şu an evet kırmak istemiyorum. Yani bunu çıkartıp e, sprey niyetine de kullanabilirsiniz. Bu böyle bir kit, yani böyle bir set. Şurada sanırım aktarmak için aynen dökülmesini koymuşlar. Bunu deneyeceğim ama iki markanınkini, iki markanınkini sipariş vermiştim ve sadece bir tanesi geldi. O yüzden diğeri gelince onu da gösteririm. Amazon'dan aldım zaten. Şöyle hemen koklamak istiyorum aslında. Dökmeyeyim de. Eh, kokusu pek yok arkadaşlar. Ay biraz aktı. Süreyim bari boşa gitmesin kız. Kaşlarıma. Evet. Bunu bugünden itibaren kullanacağız. Şimdi ise mango paketim. Bu aslında benim e, annemlere gittiğim gün geldi ama açmadım. O gün acelem vardı, bakamadım. Şimdi sizinle birlikte bakalım. Çok meşhur olan bir e, etek aldım. Bu etek çoğu yerde vardı ama Mango'nunki çok hoşuma gitti. Yani fiyatı biraz daha yüksekti diğer sitelere göre. Mesela Stradivarius'ta bu etek sanırım otuz euro. Benim aldığımda kırk beş euroydu ama dediğim gibi kesimi falan daha hoşuma gitti. Tabii resimdeki gibi ise gerçekten.
Ay rengi çok güzel. Hangi beden aldım ben? X S almışım. Hey, çok güzel. Arkadaşlar şu midi etek yani gerçekten çok trend bu aralar. Şöyle yüksek bel ve şöyle yırtmaçı var. Gördüğünüz gibi baya baya uzun ve çok merak ediyorum nasıl olacak bana. Sanırım bana çok uzun olacak bu ya. Yani bana maxi gibi oldu aynı. Yani çok uzun duruyor. Neyse deneyip göreceğiz. Kumaşı, rengi çok hoşuma gitti ama dediğim gibi boy boyunu pek emin değilim. <laughs> Mango'dakiler hep bir seksen, benim boyum bir altmış. Neyse. Sonra bir tane küpe aldım. Hmm, bunu da mağazada görmüştüm. O gün alamadım çünkü Zeyd hani huysuzlanmıştı ve çıkmıştı. Aklımda kaldı. Tam yazlık bir küpe. Aklımda kombini yaptım bile yani siz düşünün. <laughs> Ay, çok komik ama çok güzel gerçekten, bayıldım. Bence herkesin tarzı bir küpe değil. Ama yazın böyle bronzlaşınca falan böyle dağınık bir topuz ile hani böyle tatilde falan çok güzel duracağına eminim. Hemen gösteriyorum. Hey, vallahi çok güzeller arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle şurası taşlı ve çok kaliteli, hani böyle kırılmayan, bükülmeyen bir şeyi var. Şöyle küpeler. Böyle toplu saçlarla. Ay çok güzel gerçekten. Bayıldım. Buna bayıldım. Bu şekilde. Neyse ben bir eteğe deneyeyim de size de göstereyim bari. Arkadaşlar bu nasıl bir X S bir, bana bunu açıklayabilir mi? Resmen içinde yüzüyorum. Şu paya bakın. Şaka gibi, bunun aslında böyle dar olması lazımdı. Ay inanmıyorum şu an. Gerçekten X S yazıyor bakın. Yani benim bir hatam yok. Ay X X small da varmış. Ama normalde X S aldığım için yani hiç böyle tahmin etmezdim yani bu kadar bol olacağını. Asla ve asla olmadı. Kesinlikle iade yani. Şaka gibi. Bu böyle tam dar oturması lazımdı ama hiç oturmadı. O yüzden geri gidecek mecburen. Oysa ki modelini beğenmiştim de yapacak bir şey yok. Artık başka bir yerden bakarım. Zara'da da vardı. Oraya da bir göz atarım. Canlar, aradan saatler geçti. Gördüğünüz gibi biz oluşumla yine dışarıdayız. Vallahi Zeyd öğle uykusunu yaptı, uyandı, yemek yedik. Ve şimdi kendimizi dışarı attık. Yemekten sonra biraz yürüyüş yapalım, biraz hava alalım dedik. Hava bugün çok güzeldi. Yani hala öyle soğuk değil ama esiyor maalesef.
O yüzden şöyle kapşonlu ceketini giydirdim. Şöyle biraz turlayacağız dışarıda. Biraz yediklerimizi sindirelim. Zaten bu arada ağır yemek yapmadım. O yüzden sıkıntı değil de yine de yürüyüş şart vallahi bir vücuda. O yüzden e, böyle yürüyelim, fit olalım. Zeyd'imin de keyfi yerinde zaten. Anneciğim. Alo. Şuralar da full inşaat. Buralar tüm boştu biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an resmen her yer inşaat. Mobilyalar. Tabii şu an tüm mağazalar kapalı da. Saat sekizi geçti çünkü. Zeyd de yorulsun, evde banyosunu yaptırır, uyuturum. Öyle. Gidelim bakalım yol bizi nereye götürecek. <laughs> Ay, oh, Zeyd Mirza. Şöyle turlayalım. Çok şey ama hani esiyor ama öyle hani rahatsız edecek kadar değil. Çok keyifli şu an yürümesi. Temiz havada. Şöyle turlarken dedim ki Bahnhof'un içinden geçelim. Ne oldu? Bak burada parfümler var Zeyd. Bu parfümleri çok seviyorum ama bence çok ağırlar. Yani bende de var da ama daha çok kış için güzel. O marka. Bu da Akif'in olmazsa olmazı Prada. Onu kullanıyor. Ama geçen yeni bir tane marka almış. Aa, burası da daha açıkmış. dokuzda kapatıyor buradakiler de. Değil mi Zeyd? Aşağıda ama market on bire kadar açık. Şöyle gidelim. Değil mi? <laughs> Zeyd sen niye emziğini çıkarmıyorsun? Emziğini niye çıkarmıyorsun? Emziğini. <laughs> Ay bu çocuk beni öldürecek. Çok komik gerçekten. Bugün halim gerçekten hiç ama hiç hoş değil biliyorum ama bazen olur böyle günler. Her neyse biz evdeyiz gördüğünüz üzere. E, saat de aslında geçti. E, eve geldikten sonra Zeyd Mirza banyo yaptı. Sonra biraz işte oyun falan oynadık. Zaman bayağı geçti. Şimdi onu yatağına koydum. Akif'le beraber gittiler uyumaya. Umarım uyur arkadaşlar. Ama uykusu geliyordu. Bence uyur ve banyo yapınca zaten mayışıyor. Ee, aynen. Ben de ne yaptım? Paket, pa- paket, paketledim. <laughs> Elbise paketledim. Şu kınada giydiğim e, abiyeyi satıyorum arkadaşlar. Paketledim. Yarın postaya vereceğim. E, bir tane almak isteyen biri oldu. Ona yollayacağım Belçika'ya. Bu arada çok kişi almak istedi ama maalesef sadece bir kişiye yollayabiliyorum. O yüzden ona yollayacağım.
Hani paketlerimi hallettim. Mangonun paketini falan e, paketledim. Yarın bayağı bir işlerim var. Ee, yarın tabii ki de daha uzun bir vlog e, çekebilirim. Yani mağazalara falan gitmem lazım. Yani mağaza turları falan görümcemle birlikte gideceğiz. O yüzden e, bugünden daha çok çekim yapabilirim bence. Çünkü bugün hani böyle pek bir şey yapmadığım için fazla çekmedim sanırım. Daha editlemedim ama o hissiyatım var yani. E, kısa olduysa da kusuruma bakmayın lütfen. Onun dışında işte en son dışarıdaydık. Sonra e, eve gelmeden McDonald's'a gittik ve bir tane dondurma aldım. Zeyd'le beraber yedik. Şu e, Mac'in dondurmaları var ya, Oreo'lu aldım. Ve niye aldım biliyor musunuz? Beyaz çikolata sosu yeni gelmiş ve ben beyaz çikolataya bayılıyorum. Ve bunun Oreo ile birleşimi bir muhteşemdi yani. O kadar lezzetliydi ki Zeyd'le birlikte yedik. Yani hepsini ben yemedim. Çünkü yürüyüşün üstüne düşünün yani dondurma. Ama yani çok yürüdük bu arada. beş altı bin adım atmışım. Yani çok, yani benim için aslında hani şey değil de o kadar da çok değil ama yine de hani beş altı bin adım yani hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Ee, son dondurma yedik ama mutlaka deneyin. Ee, McFlurry Oreo mit e, weiße Schokosoße o kadar güzel ki. Ay yarın kesin yine alırım çünkü çok lezzetliydi. Tadı damağımda kaldı. Neyse arkadaşlar, ben şimdi videoyu kapatıyorum. Ben de zaten edit falan yapmam lazım. Bir de gidip o bugün aldığım yağı falan süreceğim kaşlarıma, kirpiklerime, saç diplerime. Bakalım. Her gün süreceğim inşallah eğer unutmazsam. Neyse hadi öpüldünüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.